Şimdi Faruk Erdem de yanımıza geldi. Çünkü bir yandan da bu işin tabii bir savaş durumunda ya da böyle bir krizde bile altının hızla düştüğünü yayından önce Faruk abiyle konuştuk, gördük. Altında 1.31 bir düşüş var. Bir yandan da Faruk abi, Hindistan ilaç, tekstil ve yazılım sektöründe küresel tedarik zincirinin önemli bir parçası.
Doğru.
Siz altınla ilgili bir şey söylemiştiniz.
En önemli
Pakistan mıydı?
altın alıcılarından birisi Hindistan.
Hindistan. Aynı zamanda Hindistan ve Pakistan büyük tarım ürünleri üreticileri, pirinç, buğday, pamuk gibi.
Evet, Çin'le beraber. Doğru.
Ne olur?
Yani az önce hocam da söyledi, orası ticaret yollarının başladığı noktalardan birisi. Yani oradaki bu savaşın, hani topyekün bir savaşın ortaya çıkması, hatta nükleer falan konuşuluyor. Yani hala bazı Pakistan'dan açıklamalar da geliyor. Nükleerle ilgili bir karşılık olursa biz de karşılığını veririz diye. Yani dünyayı yok etme pahasına bunlar söyleniyor. Dolayısıyla elbette hem tedarik zincirinde hem hani o noktada ham maddelerin fiyatlarında çok ciddi artışlar söz konusu olabilir ama altın tabii birazdan geri dönecektir. Yani altın şöyle, bu savaş ya da işte bu çatışma başlamadan önce işte Amerika ile Çin arasında ticaret savaşlarının biteceği yönde işte bir iyimserlik oluşmuştu. Yani bir görüşme trafiği başlayacaktı. Bir onun etkisiyle altın biraz geriledi. Bir de bugün Fed'in bir toplantısı var. Yani Fed'in faizi indirmeyeceği yönünde, işte faizi sabit tutacağı yönünde beklentiler. Dolayısıyla altını biraz geri çekti ama bu savaşın biraz daha yayılmasıyla birlikte altın da yukarı doğru dönecektir diye düşünüyorum. Zaten Çin'le işte bu iyimserlik sonucu petrol biraz yukarı doğru dönmüştü. Ama bir anda bütün dengeler bozulabilir piyasalarda. Şu anda dünya diken üstünde diye yazıyor arkadaşlarımız. Piyasalarda diken üstünde. Yani dünya diken üstünde şu anda. Ne olacağını şu anda herkes bekliyor. Ve inşallah çok çabuk biter diye düşünüyorum. Yani bizim için de çok önemli bir coğrafya.
Peki o tarım başlığında bir
Yani Pakistan bizim için önemli bir coğrafya. Yani uzakta ama bir kardeşlik ilişkimiz var yani Pakistan'la dolayı.
neden önemli bizim için? Ticari olarak önemi.
Tabii uzak bir coğrafya, yani ticari olarak çok fazla ilişkimiz olmasa da ama başka kültürel, dini, kardeşlik ilişkilerimiz var o bölgeyle.
Peki Faruk abi, bu tarım mevzusuyla ilgili Rusya Savaşı'nda yaşananlar, işte tedarik burada da öyle bir krizi doğurur mu beraberinde?
Elbette yani iki ülkenin de çok, özellikle Hindistan çok büyük coğrafyası var. Pakistan da öyle aynı zamanda. Dolayısıyla yani Asya'nın karışıyor olması tabii ki bütün dünyayı etkileyecektir. Yani şu ticaret savaşları bile, hani Çin'den gelecek ürünlerin gümrük vergilerine tabi olması bile dünyada ne kadar hani bu noktada fiyatları yukarı çekmişti. Tedarik zinciri orada bozulursa bütün dünya, biz de dahil etkileneceğiz tabii ki.
Şunu da sorayım hocama, buyurun.
Şu eklemeyi yapayım mı? Şimdi Pakistan'ın, Hindistan'ın özellikle nüfusu gereği sadece üretimde değil, pazar olarak da birçok şeyi etkiler bu öyle bir savaş.
Aynen.
Elbette yani 1 milyarın üzerinde.
Peki Çin mesela işin içine olmaz dedik de olursa dahil o zaman küresel boyutta ekonomik ne konuşuruz?
O zaman bu sefer Amerika ile Çin arasında başka bir noktaya gelinir. Yani Çin'in buraya müdahale olması demek Amerika'nın Hindistan tarafında yer alması demektir. Bu sefer de biz Pakistan-Hindistan savaşı yerine bir Amerika-Çin çatışmasına konuşmaya başlarız ki hocam daha iyi bilir o noktayı. Ama ciddi bir çatışma yani bu öyle işte iki ülke arasındaki Keşmir anlaşmazlığı gibi görmemek lazım bunu. Yani iş büyüyor gibi görünüyor. O yüzden de hani inşallah hani umut ettiğimiz o noktada bu iş büyümeden çözülür diye düşünüyorum ama zor görünüyor. Yani hani bir laf var ya, İngiltere uzun bacaklı İngiliz <laughs> nehirden geçerken balıklar savaşmaya başlar, kavgaya tutuşur diye. Dolayısıyla hani İngiltere nereye gittiyse işte bunlar oluyor maalesef.
Peki hocam Faruk abi önemli bir şey söyledi. Dedi ki işte bizim Pakistan'la hani bağımız var.
Bağımız var. Evet.
Türkiye böyle konularda hep itidalli davranan taraf oldu. Bir Dışişleri Bakanları düzeyinde görüşme de zannediyorum gerçekleşti. O konuya ilişkin bir açıklama yapılmadı ama detay bilmiyoruz. Türkiye'nin tavrı ne olmalı, bizi nasıl etkiler hem ilişkiler babında hem bir savaş çıkması durumunda?
Şimdi iki tarafa da itidal çağrısı yapıyor Ankara. Yani bir savaşın çıkmaması özelinde bir gayret var Türkiye içinde ama eğer ki bu gerginlik artarsa, bir savaş ihtimali olursa Pakistan'ın yanında yer alacağını hepimiz tahmin edebiliyoruz. Zaten geçen hafta birkaç uçak askeri yardım götürdü Türkiye Pakistan'a ve Pakistan bunu çok fazla görsellerle paylaştı. Türkiye'nin yolladığı işte sadece uçaklar ve uçaktan indirilen paketleri gösterdi. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ama bunları göstererek, işte o Türk bayraklarını göstererek devamlı olarak Türkiye'nin Pakistan'ın arkasında olduğu imajını paylaştı hem Hindistan'a hem bütün dünyaya. Bu biraz da hani gücü, şimdi şunu söyleyelim. Pakistan'ın önceki başbakanları da söylemişti. Hindistan'la biz karşı karşıya geleceğiz. Hindistan bizim kat be kat büyüğümüz. Hem coğrafi olarak, askeri olarak, ekonomik olarak. Karşı karşıya geldiğimizde bizim durumumuz çok zor. Ama işte bizim inancımız var vesaire noktasında biraz kendilerini ayakta tutuyorlardı. Türkiye'nin de yanlarında olacağı algısı, fikri bu karşılıklılıkta kendilerine güç veriyor. Bunu da anlıyoruz ve bu gücü de göstermeye çalışıyorlar. O yüzden Türkiye Pakistan'ın yanında olacaktır. Bir büyük savaş olmasa dahi bu alt metinlerde söyleniyor.
Peki o zaman yavaş yavaş bir virgül koyayım. Konuklarımız bizimle zaten kalmaya devam edecek.
Bu saat dilimini yavaş yavaş noktalıyoruz. Televizyonlarını yeni açanlar için şunu söyleyebilirim. Asya karışmış durumda. Hindistan Pakistan'a saldırdı. Taraflardan bir tanesi terör noktalarına saldırdığını söylüyor. Bir diğeri sivil kayıpların olduğunu söylüyor. Gelen rakamlar var. Hayatını kaybedenlerin sayısının 26'ya ulaştığı yönünde. Bölgeye de uzanıyoruz. Çin'den, Amerika'dan, Trump'tan açıklamalar geldi. Çin itidal çağrısı yaptı. Ankara'dan gelen itidal çağrısı. Dünya gözünü bu noktaya çevirmiş durumda. Riskler neler, neler olabilir bundan sonrasında konuşmaya devam edeceğiz. Kısa bir müsaade isteyeyim. Saat başında birlikteyiz.